In this edition of Interview, we're joined by Kim Culmone, Senior Vice President and Head of Design for Barbie and Fashion Dolls at Mattel.
Bu bölümde Mattel şirketinde Barbie ve Fashion Bebeklerinin kıdemli başkan yardımcısı ve tasarım başkanı Kim Culmone bize katılıyor.
Kim, welcome to Dubai.
Kim, Dubai'ye hoş geldin.
You're here to pick up a Fashion Icon Award, which has been given out by the Arab Fashion Council tonight.
Arap Moda Konseyi tarafından bu gece verilen Moda İkonu ödülünü almak için buradasın. Barbie bebekleri nasıl böyle bir moda ikonu olmayı başardı?
Why is Barbie such a fashion style icon?
Oh, Barbie has always been at the center of fashion and pop culture, and that's when she's at her best.
Barbie her zaman moda ve pop kültürünün merkezinde yer almıştır.
You know, we are a reflection of what goes on in the world around all of us, and that's the key to Barbie's evolution and her success, is staying right at the heart of what's going on in the world, and fashion is a part of that.
Çevremizde olup bitenlerin bir yansıması olduğumuzu biliyoruz. Barbie de moda sektörü dahil dünyada olup bitenlerin kalbinde kalmayı başardı. Aslında bu Barbie evriminin anahtarı ve başarısı.
On behalf of the global Barbie team, I want to thank the Arab Fashion Council.
Barbie Global ekibi adına Arap Moda Konseyi'ne teşekkür etmek istiyorum.
What an incredible honor this is.
Bu büyük bir onur. Bu akşam böylesine etkileyici yeteneklerin yanında olmaktan mutluluk duyuyoruz.
We're thrilled to be in the company of such impressive talent tonight.
altmış yılı aşkın bir süredir devam eden bu markanın sürdürülebilirliği, kültürle bağlantı kurma, moda ve güzellik endüstrisiyle anlamlı ve kalıcı ilişkiler geliştirme yeteneğimizden kaynaklanıyor.
Part of the staying power of this brand, which has spanned over six decades, has been our ability to connect with culture and cultivate meaningful and lasting relationships with the fashion and beauty industry.
Well, as well as the award ceremony tonight and being given that out, you've also got a Moschino fashion show.
Bu geceki ödül töreninin yanı sıra Barbie'nin büyük bir koleksiyona ilham verdiği ve Jeremy Scott'ın sunduğu Moschino defilesi olacak.
Now, Barbie inspired a big line, and Jeremy Scott's presenting that tonight.
Bu defileden ne beklemeliyiz?
What can we expect?
Get ready to be wowed.
Şaşırmaya hazır olun.
This is an incredible, incredible collection.
İnanılmaz ama gerçekten inanılmaz bir koleksiyon.
I was lucky enough to be in Milan with Jeremy and the team the first time that this was presented.
İlk sunulduğunda Jeremy ve ekibiyle Milano'da olmaktan şanslıydım. Jeremy, Barbie'nin ellinci yıl dönümünden beri bu markayla çok uzun bir süredir çalışıyor ve aslında Barbie ona her zaman ilham kaynağı oldu.
Jeremy has worked with the brand for a very long time, since Barbie's fiftieth, actually. And she's always been an inspiration to him, and he's very dear to us as well.
I can't believe Barbie's sixty-two years old this year.
Bu yıl Barbie'nin altmış iki yaşında olduğuna inanamıyorum.
Yes. She's come a long way.
She has come a very, very long way.
Evet, çok uzun bir yoldan geldi.
Like I was saying, the key to the staying power is evolution, constantly changing and making sure that we're at the center of everything that's happening in the world.
Dediğim gibi sürdürülebilirliğin anahtarı evrim, sürekli değişim ve dünyada olan her şeyin merkezinde olduğumuzdan emin olmak.
Barbie oyuncaklarıyla genç kızların nasıl güçlendirilebileceği konusunda sinir bilimcilerle ortaklaşa bazı araştırmalar yürüttünüz.
You've done a lot of research with neuroscientists about how Barbie can empower young girls through doll play. Can you expand on that?
Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Tell me a bit about it.
I can, yeah. So there's been research done at the University of Cardiff in the U K, and we've always known that playing with dolls uh, helps kids develop.
Evet, İngiltere'deki Cardiff Üniversitesi'nde bir araştırma yapıldı. Aslında daha önce de bebeklerle oynamanın çocukların gelişimine yardımcı olduğunu biliyorduk.
But now we have data that shows that it actually helps develop empathy and social processing skills, regardless of gender, regardless of if this is group play or individual play.
Ancak şimdi oyuncak bebeklerin ister grup oyunu ister bireysel oyun olsun cinsiyetten bağımsız olarak empati ve sosyalleşme becerilerinin geliştirilmesinde gerçekten yardımcı olduğunu gösteren verilerimiz var.
Children benefit from playing with dolls like Barbie.
Barbie has this perceived history of promoting unrealistic body types to young girls.
Barbie'nin genç kızlara gerçekçi olmayan vücut tiplerini tanıtma alışkanlığı var. Son yıllarda bu konuda değişiklikler oldu mu?
You know, how has things changed? How have things changed over the last few years?
Mm. Mm. You know, it's very important to us on the brand that we're reflective of the world that kids see around them, and that includes the doll herself.
Marka için oyuncak bebeğin kendisi de dahil olmak üzere çocukların çevrelerinde gördükleri dünyayı yansıtması çok önemli.
And so we have spent a lot of time working on the evolution of Barbie.
Bu yüzden Barbie'nin evrimi üzerinde çok zaman harcadık.
Now, Barbie is the most diverse doll line in the world.
Barbie bugün dünyadaki en çeşitli oyuncak bebek serisine sahip. Bu alanda ciddi gelişmeler kaydettik.
So we've made great progress.
Is it important to, when creating these dolls, to be realistic about the world we live in and what's around the children?
Bu bebekler geliştirilirken içinde yaşadığımız dünya ve çocukların etrafında olanlar hakkında gerçekçi olması önemli mi?
Yeah, it Reflective of the world around us is critical.
Evet, bu oyuncakları geliştirdiğimizde etrafımızdaki dünyayı düşünmek çok önemli.
It's very important for people and children to see themselves played back in media and culture and in toys.
İnsanların ve özellikle çocukların medyada ve oyuncaklar gibi kültürel ürünlerde kendilerinin temsil edildiğini görmeleri gerçekten çok önemli.
So now Barbie is has every ethnicity in the world. We have, uh, you know, seven plus body types that we use consistently.
Bu yüzden artık Barbie dünyadaki tüm etnik kökenlere sahip.
She's been in a wheelchair.
Sürekli kullandığımız yediden fazla vücut tipimiz var.
She has a prosthetic limb, uh, dolls with vitiligo.
Tekerlekli sandalyede veya protezi olan, hatta vitiligolu köpeği olan Barbie'lerimiz bile var.
So there are so many, uh, different dolls now where kids can see themselves reflected in the line.
You've also just done a collaboration with the European Space Agency.
Ayrıca Avrupa Uzay Ajansı ile bir işbirliği yaptınız. Bundan bahseder misin?
Tell me about that.
Yes, absolutely. So beyond, uh, fashion, right, Barbie also has had over two hundred careers.
Evet, kesinlikle. Barbie modanın da ötesinde. Barbie ayrıca iki yüzün üzerinde kariyere sahip ve bizim için en önemlisi kadınların yeterince temsil edilmediği fen, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarında kadınların da iş, sanat ve kültürün her alanında başarılı olduğunu göstermek.
And what's most important in what she does is that where women are underrepresented, especially in areas like STEM, um, it's important that kids can see women achieving in all areas of uh, business and art and culture.
Bu nedenle kurduğumuz ortaklıklar ve yarattığımız oyuncak bebeklerle gurur duyuyoruz.
So, um, we were very proud of the partnership that, that we've done and the dolls that we've created.
I think boys and girls, they become passionate about things because they get excited, because they see something intriguing, because they see something funny.
Bence kız ve erkek çocuklar onları heyecanlandıran, komik gördükleri şeylere tutkuyla bağlı oluyorlar. Belki de bu görüntüler bazı kızların kalbinde bir tutku kıvılcımı tutuşturacak ve bu inanılmaz bir kariyere neden olacak.
And so maybe these images will kindle a sparkle of passion in some girl's heart, and, and that would be incredible.
What is important in your eyes for a global brand campaign?
Küresel bir marka kampanyasında sizin için önemli olan nedir?
Look, we are a global brand, but it's also important to be able to localize.
Biz küresel bir markayız ancak yerel koşullara uyum sağlayabilmek de önemli. Bu benim Dubai'deki ilk ziyaretim ve Orta Doğu'da Barbie için pek çok fırsat görüyorlar.
This is my first time in Dubai, and they see so much opportunity in the Middle East for Barbie. So while we're global, being able to develop products and lines that are reflective and connect with people in particular parts of the world is very important to us.
Dolayısıyla global bir marka olmamıza rağmen dünyanın belirli bölgelerindeki insanlarla uyumlu ve oranın gerçeğini yansıtan ürünler ve çizgiler geliştirebilmek bizim için çok önemli.
So I guess everywhere you go, you must take a little bit of inspiration from the places you visit.
Sanırım ziyaret ettiğiniz her yerden biraz ilham almanız gerekiyor.
What will you take away from this visit?
Peki ilk kez ziyaret ettiğin Orta Doğu
As you say, your
Oh,
ülkesinden ne öğrendin?
first one to the Middle East.
Aynen, gittiğimiz her yerden ilham alıyoruz.
yeah, I, I mean, there's it, you get inspiration from everywhere, but I would say the biggest impression that I've had since coming to Dubai is the incredible hospitality.
Dubai'ye geldiğimden beri sahip olduğum en büyük izlenim inanılmaz misafirperver olduklarını söyleyebilirim.
Everyone has been so gracious, and, and it's been an incredible trip for me so far.
Herkes çok nazikti ve şu ana kadar benim için harika bir gezi oldu.
You started out in the textile
Did.
Tekstil
industry and then
Yeah.
sektöründe başlayıp daha sonra Amerikan şirketine geçtin.
you moved into corporate America.
Yes.
You know, what you, you've kind of worked on both sides.
Yani her iki tarafta da deneyim sahibi oldun. Peki özellikle iş hayatına atılmak isteyen kadınlara ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
So what advice would you give to women in particular who are wanting to get into business?
Biliyor musunuz, iş dünyasına atılmaktan hiç çekinmeyin.
You know what, you should go for it. Like Barbie, you know, we're all about limitless potential, so you have limitless potential.
Barbie gibi sınırsız bir potansiyele sahipsiniz.
What I would say actually is to women that are already established in business, help other women get ahead.
Aslında iş hayatına atılmış kadınlara söyleyeceğim şey, diğer kadınların ilerlemesine yardımcı olmalarıdır.
So I've reached a certain level of success in my career, and it's important to me to inspire the next generation of female leaders.
Kariyerimde belli bir başarıya ulaştım ve gelecek nesil kadın lidere ilham vermek benim için önemli.
You've obviously seen the industry transform over the last few years, but I guess no more so than with the impact that social media's had.
Son birkaç yılda endüstrinin dönüşümünü açıkça gördün. Fakat sosyal medyanın hayatımızdaki etkisi çok büyük. Peki sosyal medya sizin sektörü nasıl etkiledi?
How does social media affect your industry?
Yeah, well, well it's, it affects our industry greatly.
Evet, sektörümüzü çok etkiliyor.
Barbie has a fantastic presence in social media, but also on YouTube, where we deliver content to children as well.
Barbie sosyal medyada ve aynı zamanda çocuklar için içerik sağladığımız YouTube'da harika bir varlığa sahip.
We need to be where consumers are for both kids and parents.
Tüketicilerin olduğu her yerde olmalıyız.
Bir ürün geliştirmek için gereken araştırma ve geliştirme çalışmalarından bahseder misin?
Tell me about the kind of research, the R and D that goes into coming up with a product like this.
Uh, we have an Incredible consumer insights team.
Harika bir tüketici ekibimiz var.
We couldn't do our jobs without spending time with children and parents.
Çocuklar ve ailelerin fikirlerini almadan işimizi yapamazdık.
My design team uh, spends more time than we ever have before with children now.
Tasarım ekibim çocuklarla her zamankinden daha fazla zaman geçiriyor.
Uh, every two weeks we have groups where kids come together, respond to our products, so they're essential.
Şimdi her iki haftada bir çocukların bir araya geldiği, ürünlerimize tepki verdiği gruplarımız var. Yani bebeklerimizi çocuklarla birlikte geliştirdik.
They, they co-develop the line with us. <laughs>
What for you has been the biggest challenge over your career?
Kariyerinin en büyük zorluğu neydi?
Oh, wow. You know, I, I will have to say, probably my own self-confidence has been my biggest challenge in my career.
Biliyorsunuz, muhtemelen kendime olan güvenim. Kariyerimdeki en büyük zorluğum bu oldu.
And, um, you know, working hard to, to believe in myself and in the visions that I have is, uh, is important for me.
Sahip olduğum vizyonlara inanmak için çok çalışmak gerekti.
That's really interesting, bearing in mind that you design a brand that all, is all about empowering young girls.
Bu gerçekten ilginç. Çünkü amacı genç kızları güçlendirmek olan bir marka yarattın.
It's much easier to empower other people sometimes than it is to do it for yourself.
Bazen başkalarını güçlendirmek daha kolaydır. Bu yüzden Barbie'nin sınırsız potansiyeli hakkındaki mesajlarını dinlemem gerektiğini düşünüyorum.
So I need to listen to Barbie's messaging around my own limitless potential, I think.
What's been your favorite brand campaign?
En sevdiğin marka kampanyası hangisiydi?
Oh, bu gerçekten çok zor.
Oh, wow. You know, um, that's, that's so challenging.
İnsanların bana en sevdiğim oyuncak bebeği sorması gibi.
It's like when people ask me what my favorite doll is, right? But, you know, the
En sevdiğin çocuğu seçmek
It's like picking your favorite kid.
<laughs> yes,
gibi.
Evet, aynen.
exactly, exactly.
Biliyor musun, dürüst olmak gerekirse en sevdiğim şey Barbie'nin dünyada ne istersen olabilirsin şeklindeki temel mesajı.
You know, frankly, the thing that I love is Barbie's core messaging around being able to be anything that we want to be in the world.
You, you mentioned, obviously, the social media, you've got YouTube, you've got the dolls themselves, but there's a big movie coming up as well.
Sosyal medyadan ve YouTube'dan bahsettin. Gelecek oyuncak bebekler var. Ama gelecek büyük bir film var sanırım.
There is, there
Can you tell us
Bize bununla ilgili bir şey söyleyebilir
is.
anything about that?
misin?
Yeah, I, I can. You know, it looks like we're gonna be in, we're in pre-production now.
Şu anda ön prodüksiyon aşamasındayız. Görünüşe göre iki bin yirmi ikide çekime geçmeyi planlıyoruz ve umarım iki bin yirmi üçte vizyona girebiliriz.
Looks like we're intending to go into production in twenty-two and hopefully slated for release in twenty-three.
What does the immediate future hold for Barbie?
Yakın gelecekte Barbie'yi neler bekliyor?
Yes, the immediate future is continuing to do what we've been doing.
Yaptıklarımıza devam edeceğiz. Piyasadaki en çeşitli oyuncak bebek serisi olduğumuz için gurur duyuyorum.
You know, I'm very proud that we're the most diverse doll line in the marketplace, but also continuing to extend Barbie's reach beyond the toy aisle.
Ve aynı zamanda Barbie'yi oyuncak reyonunun ötesinde taşımaya devam edeceğiz.
Kim Culmone, thank you so much for joining us on Interview, and congratulations again on your Arab Fashion Council Award.
Kim Culmone, bize katıldığın için çok teşekkür ederim ve Arap Moda Konseyi ödülünüz için tekrar tebrikler.
Enjoy the rest of your stay in Dubai.
Thank you so much.
Thank you.